Evet, sorumuz şu şekildedir arkadaşlar. Bir A sayısı alalım öncelikle. A'ya 2 eklenince 3'e bölünüyorsa 3'ün katıdır. Buradan şunu söyleyebiliriz. Demek ki 3'ün katından 2 eksiktir. O zaman aynı mantıkla yazalım. A sayısı 3 ekleyince 4'e bölünüyorsa, pardon 2 ekleyince 3'e bölünüyorsa 3'ün katından x1 katından 2 eksiktir. Aynı A sayısı 3'e ekleyince 4'e bölünüyorsa, evet, 3 ekleyince 4'e bölünüyorsa 4'ün katından x2 katından 3 eksiktir. Aynı şekilde 4 ekleyince 5'e bölünüyorsa 4 ekleyince 5'e bölünüyorsa 5'in x3 katından 4 eksiktir. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman en sonuncu sayıyı da şöyle diyeceğiz. 9 ekleyince 10'a bölünüyorsa 10'un bir katından 9 eksiktir diyeceğiz. 10'un hangi katı olacak? Buraya da 10'un bir katından 9 eksiktir. Peki bu sayı nedir? Bakın her taraftan 1 çıkartırsak a eksi 1. Burası 3 parantezini alır. 3 parantezinde x1 eksi 1. 1 çıkarttığımız zaman 4x2 eksi 4 olur. Burası da 4 parantezine alınır. X2 eksi 1. Aynı şekilde bu şekilde devam edecek olursak en sonuncu da 10 parantezine alınır. Soru işareti eksi 1 olur. O zaman a eksi 1 sayısı hem 3'ün hem 4'ün hem 10'un katı olan sayı 3'ün 4'ün 10'un katı olan sayı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9 çarpı 10 ve katları diye ifade edebiliriz. Eksi 1'i de diğer tarafa attığımız zaman a sayısı bu sayı artı 1 olacaktır. 1'i diğer tarafa attık. Peki bu sayıyı ne seçelim? Bu sayı 1'den 10'a kadar olsaydı 10 faktöriyel olacaktı. Evet, burada 2 çarpı 1 olmadığı için 2'ye böleceğiz. K'yı da 1 seçecek olursak 10 faktöriyel bölü 2 artı 1'dir bu sayı. Bunu söyleyebiliriz. Bu olabilir yani baktığımız zaman. 10 faktöriyeli de 10 çarpı 9 faktöriyel bölü 2 artı 1 şeklinde yazacak olursak 10 ile 2 sadeleşir 5. 5 çarpı 9 faktöriyel artı 1 olabilir bu sayı. Cevabımız da A şıkkıdır.